Hiç rüyaların gerçek olduğunu gördünüz mü? Duymuşsunuzdur da gördünüz mü? Hele bu rüyanın üzerinden bir 25 sene kadar geçtiyse ve dönüp de bir gün o rüya gerçek oluyorsa şaşırır mısınız? Bırakın şaşırmayı, küçük dilinizi yutarsınız. İşin açıkçası. Öylesi bir kentte yaşıyoruz ki az önce tarihçesinden kısa bir parça gördünüz. Böylesi bir tarihe sahip olup da çok bunu değerlendiremeyen bir kent. Sahip olmak güzel, değerlendirememek bizim ayıbımız. Bunu sürekli söze getirdik, ettik ama bugün fiiliyata dönüyor. Bunun bir tek sebebi var sevgili başkanım. Gerçekten hep birlikte kutlayalım lütfen. Kıymetini bugün çok iyi anlıyoruz ama yarınlarda çok çok daha fazla anlayacağız. Çünkü kentin çevresi de yaşayacak. Sadece kültürel, sanatsal faaliyetler anlamında değil. Bu operasyon düzeyine geldiği zaman, fiiliyata döndüğü zaman buradaki restorasyonlar, kurtarmalar, sergilemeler, turistik hareket başlayacak. Bu da ciddi bir ekonomi.
Biz bugün heyecanlıyız, bir o kadar mutlu ve gururluyuz. Çünkü 2 yıl önce çok inanarak, büyük bir kararlılıkla zor, yapılamaz, ikna edemezsiniz, bakanlıkla bir masaya oturmak kolay bir şey değil, siyasetin de getirmiş olduğu şeyle çok zorlanacaksınız demelerine rağmen biz kararlılığımızdan, inancımızdan, bu kente olan sevgimizden ve bu kente aşkımızdan, bu kente daha fazla nasıl katkı sunabiliriz idealimizden vazgeçmeyerek 2 yıl önce başladığımız çalışmaların bugün yavaş yavaş meyvelerini almaya başladık. İzmit'in 3000 yıllık tarihini ortaya çıkarmak için göreve geldiğimizden beri üzerinde yoğun bir mesai harcıyoruz. Böylesine ihtişamlı bir tarihin ayaklarımızın altında yatıyor olması, üstünün örtülü olması bu kent için ne yazık ki büyük bir kayıp.
İzmit yıllar içerisinde gelişmelerle, sanayi ile anılıp durdu. Hep sanayi başkenti, sanayi başkenti. Yatırım güzel elbette. Sanayinin başkenti olmak da kıymetli bir değer. Ama sanayi için yapılan yatırımın üçte biri bile kültür ve turizm için yapılmadı bu kentte. Oysa çok zengin bir kültürü, tarihi var bu kentin ve bacasız sanayi dediğimiz önemli bir yatırım alanı aslında. Türkiye'de bulunan antik kentlerin pek çoğundan daha büyük, daha görkemli ve pek çoğundan daha gizemli bir kent yatıyor ayaklarımızın altında. İstanbul'dan önce Büyük Roma İmparatorluğu'na tam 46 yıl başkentlik yapmış Antik Nikomedia'dan bahsediyoruz. Hani taşı toprağı altın derler ya, aslında İzmit'in taşı toprağı gerçekten altın ve paha biçilemez.
Doğu'nun ve Batı'nın, Doğu Roma'nın ve Batı Roma'nın eş imparatorlarının Doğu'nun ve Batı'nın merkezindeki Nikomedia'da kucaklaşması, bir araya gelmesi. Nikomedia'nın efsanevi kurucuları Nikomedes, Medea, yine Nikomedia'da düzenlenen şenlikler, oyunlar, olimpiyat oyunları, agonistik festivaller diyoruz biz bunlara. İkinci önemine geçelim isterseniz. İkinci önemi de dünya sanat tarihinde klasik sanattan orta çağ sanata geçişte çok ince bir çizgi var ve biz bilim insanları bir türlü bu sembolikleşmeye geçişi anlamlandıramıyoruz. Bir boşluk var. İşte Nikomedia rölyefleri tam bu orta çağ ve klasik sanat arasındaki geç antik dönemdeki bizim sebeplerini aradığımız değişime ışık tutuyorlar. Bu anlamda da çok önemli. Üçüncü büyük önemi ise tabii ki Nikomedia rölyefleri şimdiye kadar bulunmuş, renkleri en iyi korunmuş Roma heykelleri. Bu neden bizim için çok önemli? Çünkü Antik Yunan Roma heykeli dediğimizde aklımıza beyaz mermerden çıplak heykeller geliyor, bu algı geliyor. Ama biz artık biliyoruz ki onlar rengarenk boyalılarmış, farklı farklı kıyafetleri varmış.
İncelenmesi ve o rölyeflerin nereye ait olduğunu anlattığı kitabı ve İmparatorluk Sarayı olduğunu değerli hocamızın bulduğu önemli veriler, önemli bilimsel gerçeklikler var. Bu vesileyle değerli hocama da katkılarından dolayı kentimiz adına, hepimiz adına sonsuz teşekkürler ediyorum efendim.
Son olarak Nikomedia'nın arkeolojik, kültürel ve tarihi mirasının UNESCO Dünya Tarih Mirası listesinde yer alabilmesini ideal edinerek amaçlarımız ve vizyonumuzu gelecek kuşaklarla buluşturacak olan Nikomedia Kazıları İzmit Kültür Sanat ve Eğitim Vakfımızın İzmit'e hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Bütün yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımı tebrik ediyorum.